Merhaba arkadaşlar, ben Omer Yasin. Bugün yanımda Ali Haktan var. Ali Haktan ee, kümes yaptık arkadaşlar. Kümesi göstereceğim size. Bunu buraya çok soğuk olmasın diye koyuyoruz. Bir işe yaradığını bilmiyorum. Ee, şöyle içeride ispenç takımım var. Göstereyim. Birazcık gözüküyor. Birazdan bakacağız içeriye girip. Burada sahte yumurta ve folluk var. İçerisini tanıtacağım birazdan. Salma yeri yaptım böyle çuldan. Üstünü kapattım.
Salmalık sana.
Evet, salmalık yer yaptık. Ah. Şöyle etraf kapalı.
Sen, sen buraya sal, ben burayı kapatırım.
Tamam. Şuradan bodruma da gidiliyor hatta. Şu kapı kapalı. Heh, bu arada ispenç kırma olan horozu kestik. Arkadaşlar buradan şöyle yer açtım. Buradan bu kümese geçiliyor. Şöyle takımımı da sizlere göstereyim. Çok güzel oldu. Maşallah demeyi unutmayın. İçerisi çok küçük. O yüzden zor duruyorum. Şöyle bir video çekeyim, fotoğraf alayım. Böyle arkadaşlar buraya folluk yaptık lastikten gene. Yemlik, suluk, tünek var işte. Buralarını temizledik. Toprak oldu. Bir ayağa kalksın da pençelerini göstereyim. Normal işte arkadaşlar, beş tırnak. beş pençe. İspenç. Bir bana baksın. Heh. İn aşağıya hadi. Geç arkamdan, oraları iyi kapa da salsın çıksınlar. Git bakayım. Arkadaşlar saldım dışarıda geri geliyor. Horozumuzu da salalım. Benim horozumla kavga yaptılar. Videosunu çektim. Herhalde akşama atarım. Sen de gel. Saldım onu dışarı. Geri geliyorlar ama akşam olduğu için. Saat kaç? altıya altı geçiyor. Gidin dışarı gidin hadi. İyi kapat ama ha. Kaçın kaçın hadi.
Evet, böyle gezinme yeri yaptım. Çok güzel olacak bunlara buraları. Tabi tepeden kedi atlayıp devirmediği sürece mis gibi olacak. Bir kere kedi atladı arkadaşlar. Devirdi kümesi. Şu üst taraftaki. Çünkü tahtayla tutunuyor onlar. Başka bir şey yok. Neyse şimdi diğer bölmeye göstereyim. Arkadaşlar çömelerek duruyorum yerde. Merdiven altı burası. Evet, buradan da kümese geçiliyor. Şöyle cam var. Buradan da içerideki kümese geçiliyor. Bir tane folluk var. Suluk ve ee, o yerdeki kan değil, su. Ve bir tane de yemlik var. İçi dolu. Burada da suluğum var. İşte böyle etrafı telle falan kapattık. Şu arasını da tahtalarla idareten yaptık. Burası tuğlalarla kapalı. Yoruldum. Bir dışarı çıkayım, şunları da salayım. Yeni kümeslerde ilk günü bunların. Uf. Evet, şöyle dışarıda birkaç görsel alayım. Hep içeri giriyorlar. Akşam oldu diye herhalde. Yarın sabahtan sal salarız arkadaşlar beraber. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kümesi bir de e, içeriden göstereyim dedim. Normal kümesin içinden nasıl gözüküyor? Şöyle. Böyle gözüküyor dışarısı falan. Her taraf açık. Kırma nerede? İçeri mi girdi?
Hı hı, orada.
<laughs> Ali sus.
Seninki alır.
Abi ayıralım.
Yok be.
Azıcık çekelim de.
Sert vurmuyor.
Hangisi kaçarsa kaybetmiştir.
Vuramıyor ki güzel.
Seninki kaybetti. Kaçıyor. Abi ayıralım, orası bir şey alacak.
Tamam tamam kapat.